Merhaba, daha fazlasına sahip olmanıza yardımcı olan kanal Infinity Projetos Brasil kanalımıza henüz abone olmayanlara hoş geldiniz. Tasarım ve teknolojide deneyim, bu videoda sunacağım tüm kaldırma hareketlerini ve ayarlamaları gösteren eksiksiz tezgah testere tasarımım, böylece videonun tamamını gördüğünüzde bir tezgah testeresinin nasıl yapılacağını bileceksiniz. Bu sadece birçoğundan biri yaptığım ve yine de yapacağım ve burada kanalda ücretsiz olarak yayınlayacağım özelleştirilmiş mekanik projeler. Yani, burada yayınlayacağım diğer tüm projeleri ve ayrıca videolarımı kaçırmak istemiyorsanız SolidWorks ve AutoCAD'i öğretin, ardından sağ alt köşedeki buraya tıklayarak kanala abone olun. Ve sadece videonun tamamını izleyenler için, bu projeyi nasıl tamamen ücretsiz kazanabileceğinizi, tüm projeyi içeren SolidWorks'te tasarlanmış 3B ve 2B detaylandırmalı PDF dosyaları.
Set G.
Videoyu seviyor musunuz? Sizin gibi daha fazla kişiye erişim için bu videoda yardım et, videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun ve zil üzerinde tıklamayı unutmayın, böylece yayınladığınız tüm yeni videolar bildirim alacak. Söz olarak, bu detaylı tasarımı ölçümlerle PDF olarak ücretsiz ve SolidWorks'te 3B tasarımı nasıl alabileceğinizi GÖSTERECE yumuşak GIM, ardından aşağıdaki prosedürü izleyin, video gibi, kanala abone iseniz, aşağıdaki ifadeyi tırnak içinde içeren bir yorum bırakın: Merhaba Infinity Projeleri Brezilya, benim adım, adınız, bu kaldırma sistemi dairesel testere projesi yenilikçi ve çok iyi, e-posta ile mekanik bir proje almak istiyorum, 2D parçalardan, PDF'ye ve 3D'den SolidWorks'e. Ve son olarak, tiagomechatronic@gmail.com adresinden bana bir e-posta gönderin, böylece size projenin tamamını e-posta ile gönderip göndermeyeceğimi öğrenebilirim. KISAYA kadar sonraki videoda görüşümüz.